Said Nursi'nin vahiy olduğunu aldığını iddia ettiğini söylüyor. Sünuhat, sünuhat, ilham. İlham. Müslümana da ilham olur. Allah ilham eder kalbine. Vicdanına ilham eder. O vahiy değildir. Vahiy ayrı. Vahiy olduğunda vahiy iddiası olur. Peygamberlerde. Ona uymak farzdır zaten. Kitap olarak gelir. O sünuhatle, ilhamla bildiriliyor. Ki diyor ki Bediüzzaman ilham da değil de diyor, sünuhat diyor. Kalbimiz sünuhat. Dedikleri de aynısından çıkıyor. Doğru çıkıyor. <clears throat> Ehl-i sünnet olmadığını yine anlatıyorlarmış. <laughs> Kardeşim işte cübbeli de diyor. Siz de diyorsunuz, ehl-i sünnet değil diyorsunuz. Şafii mezhebinde nasıl ehl-i sünnet olmuyor? Cübbeli de Fatih Altay'ın programı değil mi? Ne? 20 küsür cihetten diyor, ehl-i sünnete uygun olmadığı anlaşıldı diyor. İşte o Bediüzzaman üstünlüğünü gösteren bir alamettir. Çünkü Mehdi geldiğinde bunun 1000 katı olacaktır. Bediüzzaman'a gösteren reaksiyonun 1000 katı. Diyecekler bu adam bizim dinimizi öldürdü. Kim diyor? İmam Rabbani Hazretleri söylüyor bunu. Nereden naklediyor? Resulullah'tan. Resulullah kimden? Cebrail'den. Cebrail kimden? Allah'tan. Bunu diyecekler diyor Allah. Aynısını diyorlar. Yani Mehdi'ye diyecekler bunu. Üstadın eserleriyle gençleri zehirlediğini. Ne güzel zehirmiş o ya. <laughs> Bizi açıyor.
<laughs> Maşallah.
Bize çok iyi geliyor. Can veriyor, neşe veriyor, sevinç veriyor. Nasıl bir zehirse bize oradan bol bol getirsinler. <laughs> Kamyon kamyon, tır hesabıyla <laughs> inşallah.
İnşallah.
Milyonlarca insanın imanına vesile oluyor. Nasıl zehirmiş bu yani. Ama öyledir mesela. Bir insana yarayan bir başkasına zehir etkisi yapabilir. Mesela hocamlara onları tenzih ederim ben. Özellikle Selahattin Önkibar'a tenzih ederim. Mesela şeytana Kur'an zehir etkisi yapar. Mümine ne etkisi yapar?
Şifa.
Şifa etkisi yapar. Şeytana sorarsan Kur'an nedir diyorsun? Zehirdir diyor.
Evet.
Hakikaten zehir etkisi yapıyor. Onda, onun canını yakıyor, ızdırap veriyor. Kıvranır o. Mümine de şifa etkisi yapar. Onun için Selahattin abimiz yahut kardeşimiz muhterem neyse böyle bir olayın içine keşke girmeseydi. Yanlış yapmış, gereksiz olmuş. Yani doğru da değil, ilmi bir açıklama değil. Çünkü bu kitabı Risale-i Nur'u baştan sona okumak lazım bunu söylemek için. Böyle bir incelemesi olduğunu zannetmiyorum Selahattin Bey'in. Yani ondan bir ara biz bir konuşalım, görüşelim.
İnşallah.
Ondan sonra yanlış.
Zekeriya Beyaz bir heyet kurulup üstadın eserlerini incelemesini ve sapkın kısımları ayıklamasını teklif ediyor diyor. <laughs> Peki senin konuşmalarının sapkın kısımlarını kim ayıklayacak Zekeriya Efendi? <laughs> Bir heyet kuralım, orada senin sapkın kısımlarını ayıklasın. Biz onun heyetini kurduk. Milyonlarca talebesi heyetini kurdu. Baktık bayağı faydalı. Bayağı iyi. 10 kişi 20 kişi değil. Milyonlarca Müslümandan oluşan bir heyet var zaten. Bu heyet olarak biz inceledik. Muhteşem olduğuna karar verdik.
Evet. <laughs>
Çok güzel olduğuna karar verdik. Tasdikledik, mühürledik, iş bitti. Ama şimdi senin kitaplarını okuduğumuzda bambaşka bir durum ortaya çıkıyor. Onun için sen kendi kitaplarını Zekeriya Hoca göndereceksin. Diyanete bak, bakayım sana kaç yönden <laughs> acayip ve yanlış olduğunu söyleyecekler. Doğru söylemişsin ama ben kendi kitaplarını göndereceksin. Risale-i Nur zaten tasdikli kitap, bitmiş o. Onun incelemesi bitmiş. 70 yıldan beri incelemesi kalır mı ya Risale-i Nur? Tasdik olmuş, bütün ulema tasdik etmiş. Bütün dünya uleması tasdik etmiş. Efendim. Fethullah Hoca ile CIA arasında bağlantı kuruyor diyor. Fethullah Hoca ile CIA arasında bağlantı kuruyor. Bir bağlantı var tabii Fethullah Hoca ile CIA arasında ama CIA Fethullah Hocamızı esir almış vaziyette. Olay bu yani, bu tarz bir bağlantı var yani. Baskı altında tutuyor o. Fethullah Hoca Nur evlerinde yaşayan gençlerin ruh hastası olduğunu anlatıyor. Niye canım? Bayağı modern, kaliteli gençler nerede ruh hastası olacak? Nerede? Bir tane örnek göstermesi lazım. Şu bak ruh hastası olduğunu göstermesi lazım. Nerede? Bu evlerde yaşayan gençlerin kadınlardan kaçtıklarını. Ben kaçmıyorum. Bilakis görüyorsunuz. <laughs> Izdırap içinde yaşadıklarını anlatıyor diyor. Herhalde şaka yapıyor <laughs> tahmin ediyorum. Bayağı neşe, alem, muhabbet içinde yaşıyorum Zekeriya dedem. <laughs> Sen bu gördüğün sadece binde biri daha.
Maşallah.
<laughs> İnşallah. Aslında o çok ızdırap içinde yaşıyor.
Tabii, evet.
Tabii çok sıkıntı içinde yaşıyor yani. Ama faydası adam demiyorum. Bak dürüst konuşacak olsak hakikaten faydalı. Yobazlığa karşı çok faydalı.
Evet.
O yönün yine.
Dinler arası diyalog. Ya zaten gıcık bir laf ya diyalog.
Evet.
Nerenin diyaloğu? Benim mesela canım Hristiyan. Seviyorum ben onu, konuşuyorum, iltifat ediyorum, bana kuzu gibi bakıyor. Şimdi diyaloğa mı ihtiyacımız var işte? Normal muhabbet ediyorum, seviyorum. Ne demek yani? Yani bu laf çıkmadan önce böyle bir şey yok muydu? Peygamberimiz zaten görüşüyordu. Maria annemiz Hristiyandı, evlendi. Değil mi? Musevi cariyesi vardı Peygamber Efendimizin. Hristiyan cariyesi vardı. Sahabileri de öyle. Ne alaka ya? Diyalogdan mı oluyordu onlar? Kur'an ayeti ne olur? Nerenin diyaloğu? Hristiyanlarla işbirliği şart. Yani deccaliyete karşı işbirliği şart tabii ki. La ilahe illallah konusunda işbirliği yapılacak tabii ki. Darwinist materyalist sisteme karşı ateist sistem, dünyayı %99 dinsizlik kaplamış. Tabii ki Allah birdir, Allah vardır diyenlerle ittifak edilecek tabii. Bundan normal ne olabilir? Nasıl komünistler ittifak ediyor? Mesela PKK'yı ta Küba'daki komünistler destekliyor. Nasıl oluyor bu?
Evet.
Aynı şekilde işte Allah'a inananlar, Allah bir diyenler de dünyanın her yerinde birbirini desteklerler. Bu normal. Gerekli ve şart. Bunda bir şey yok. Evet. Bu konuşmamı internete koyun. Kimse cevap vermez benim dışımda.
Tabii.
Böyle kapsamlı cevap veren de olmaz.
Evet.
Efendim. Çünkü adamlar Bediüzzaman'dan zaten kurtulmaya çalışıyorlar. Yani mesela şimdi Fethullah hocamızın cemaatinden cevap beklesek böyle bir cevap gelmez. Şaşar Beşer zaten tavır almış vaziyette Risale-i Nur'a karşı. O onlardan daha da karşı. Zekeriya Beyaz'dan daha karşı.
Evet.
Şaşar Beşer. Bediüzzaman'ın vefat yıl dönümünde en alakasız gazete bile yazar. Değil mi? Bir nezaketen yıl dönümü kutlanıyor diye haber olarak yapar. Gerek dahi duymadılar. Ben uyarınca gece yarısı, gece 3 gibi falan internete koydular.
Evet hocam.
Gece yarısı. Gün geçti önce. Ben uyardım. Akşam uyardım. Yıldırım gibi gece 3 gibi internete koydular. Bediüzzaman'ın ölüm yıl dönümü diye. Sene devriyesi diye.
Sana Zekeriya Hoca zaten gerek yok ki. <laughs> Cübbeli zaten bu görevi yapıyor. <laughs> Ondan sonra sen niye ortaya çıkıyorsun? Şaşar Beşer zaten yapıyor. Öbürleri de zaten şahsı manevi var, Mehdi gelmeyecek diyorlar. Şimdi Bediüzzaman'ı etkisiz hale getirmenin faydasını şöyle görüyorlar. Eğer Bediüzzaman'ı biz etkisiz hale getirirsek, halkın gözüne düşürürsek, Mehdiyeti net açıkladığı için ama çok keskin hatlarını açıkladığı için, yer belirterek, tarih belirterek, stil ve yöntemi de belirterek, yani çok keskin şekilde Mehdiyeti ortaya koyduğu için ortadan kaldırmaya çalışıyorlar fikren. Dört koldan mücadele var. Ben de Bediüzzaman'ı tanıtıyorum tabii insanlara, sevdiriyorum. El mi yaman, bey mi yaman demişler. Bey hepsinden yaman demişler. Hodri meydan. Siz Bediüzzaman aleyhine tek kelime söyleyin. Ben 1000 tane de lehine konuşurum. Modern gençlik, aydın gençlik. Canı gibi seviyor Bediüzzaman'ı.
Tabii.
Seviyor musunuz?
Çok seviyoruz.
Çok seviyoruz canım.
Bitti.
İnşallah.
Zekeriya Hoca'nın etkisinde kalıyor muyuz?
Kalmıyoruz.
Kalmıyoruz tabii.
Şaşar Beşer'de etkisinde kalıyor muyuz? Kalmayız.
Kalmıyoruz hocam tabii.
Ha. Efendim, boşa bu tip faaliyetlere gerek yok. Ama Zekeriya Beyaz yobazlığa yönelik faaliyetlerine devam etsin. Bu güzel. Bu güzel. Efendim. Salih Özcan, Üstadın eserlerinde kıyamet alametlerinden birinin tren olduğunu tarif edildiğini söylemiş. Sebahattin Önkibar şimdi hızlı tren var, kıyamet nerede diye soruyor. 2120'de diyor Bediüzzaman. Vaktini vermiş. 1506 gibi bozulma olacak diyor. Hicri 1400'de Mehdi gelecek diyor. Efendim 1506'ya kadar devam edecek diyor. Bak 1400'de Mehdi gelecek. 1506'ya kadar galibana mücadele devam edecek. 1506'dan sonra gizli mağlubiyet içerisinde vazife-i tenviriyesine devam eder diyor. Ta ki 1543'e kadar. 1543'ten sonra artık Müslüman kalmıyor. İnanan hiç kimse kalmıyor. 2 yıl dinsiz kalıyor dünya. 1545 gibi de diyor, kafirlerin başına kıyamet kopacak diyor. Dolayısıyla yanlış anlamış Sebahattin Hoca.